Anneanne şu siyah beyaz olan değil mi alta?
Niye böyle yanlış ettim
Bir şey anlamadım.
Ha. Sen yok da yaymadı. Ha, o ne? Çünkü o zaten sıcağı koymadı. Zıpladı bunlar orada. Anasını cebine koy, Allah'tan da koymadı. Öyle öyle. Baştan gel. Ya nasıl nasıl ya? Kulağımı kalmışsa da
Galatasaray. Şöyle. Anneannemin yatağı bizde burada.
Yastığın karnına doldum.
Bir.
Ama bunu ateş etmiyor.
Şunu da şöyle koyayım.
O şöyle
Burada ama kolu da ağrıyor.
bu bir çarşafı ya. Nerede şeyim olmasa ben biliyordum onu. Bak. Nerede şeyim ya da aklım ama ben şey var ya.
Şöyle açalım bir saniye. Şöyle ben bir şunu şuraya hop.
Bakacağız.
Evet.
Ya bir takım bir kaparsın ya da
Anneannem yatağı hazır. Şimdi sıra benimkinde. Tamamdır. Yatağımız
bir şey değil
hazır.
Naylonları atıyor, böyle olur, naylon, naylonlar.
Ha normal naylon mu?
Ha onu boşalt, sen boşaltın.
Anneanne yatağın hazır.
Hakkı bu. Aha.
Ha bir şey temiz mi?
Hangisi?
Şu.
Ne bu anneanne?
Onu ben bana onu şu kaybedelim.
Yok yok habini vereceğim bana da bu ekmek yok.
Ha, temiz temiz yıkanmış.
Ne bu anneanne?
Ha şunu tutsana.
Bu şey boça yağmacığım ben.
Habini tut. Şimdi onu da çekecek.
Kime vereceğim?
Ve ne demek ben kız?
Ece ablanın bohçası.
Boşuna duruyor. O düzgün şey, şey bizi, dilerimizi kalmıyor yok.
Dur, e, bir silkeleyeyim elimi. O Dilara'nın anasının.
Ha, on ekmek kucağıma o diyor.
Temiz değil mi? Dur bak.
Bu çekeyim ha.
Hiç.
Oldu anneanne?
Boçalım beni çekseydin de bari.
Seni çekiyorum.
Dersin
Yat.
Ha.
şeyin Tuğba'nın bana verdiklerini Eda koyar çeyizine.
Yatağın.
O nereydim de. Bu Emine.
Hı.
Onu unuttum işte sabahtan yatırmışlar vereyim bana.
Ne?
Bu, bu şeyi. Bir daha atılmışsın ya. Sen o tez yazır.
Ha, al.
Sen belki yıkayacaksın.
E o zaman içeri koyun önünü.
İçeri koyayım da benim odaya.
Ha.
<laughs> Yürü.
Belki yine burada vardı dedim Akilan'ın. Bakalım.
Nereye koyayım anneanne bunu?
O yok onun yanına. Sabahtan koydum ben cidden. Sana daha değil mi sabah kadar gelsin.
Şuraya mı? Tamamdır. Neyin?
Ama yok anlasana bu yani böyle. Al Habere habere bak.
Anneanne oralara koyma ya. Hoşuma yoruyor.
Sen anlamazsın.
E,
Ha, şimdi yap.
sen de şöyle şuraya koy bari.
Yok yok o yok o darlanayım ben.
He?
Ha. Ben sıkıntılıyım.
Sen sıkıntılı mısın anneanne?
Ha. Hı. Tamam yap.